Bir dakika.
İkinci grup teknelerin start
Biraz kaçır baba, çok aldım.
Boş ver, diğer takılıyor.
Sen kaçır biraz.
Ben mi?
anonsu yapıldı.
Kod Zero'yu açın.
Starta bir dakika var.
İpinden, ipinden.
Sap verildi zaten. Vaktimiz var. Sap
Bir saniye.
Ancak gideriz zaten.
Evet. Uçur biraz.
Gel abi sen buraya.
Önümüzdeki tekneyi okumadınız bana.
Önde sancağımızdan geçti. Şöyle bir ama. Önde bir şey var mı başka?
Bizim tekne var önümüzde ama şu an yok.
Hadi bakalım, hayırlı startlar. Hayırlı seyirler. Ben değilim.
Evet.
Nedir bu?
Kullanın şimdi.
Tut bırak bunu.
Geç geç geç. Kullanın. Buralar önemli.
Ben de abi ver.
Yedirebildiğin kadar yedir. Normal balon gibi. Ana yelkeni de arabadan biraz kaçıralım Tolga. Şeyin altına, hattın altına gitsin.
Bunu mu yapacağım?
Yemediği yerde söyle, yükseleyim.
Alıyorum biraz.
Vallahi açık ver.
Arabayı aşağıya bırak.
Şu anda Hakan açık.
Tamam.
Gidiyoruz. Bol bol şişe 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 gider. Yükselecek misin? Böyle mi gideceksin?
Şimdi düşünüyorum ne yapayım. Rakibimize de bakalım ona göre. Rakip yüksek mi gidiyor? Katoyla tamam, bir tık yükseleceğim artık.
İki kato yukarıda.
Bu havada böyle gidemeyiz. Biraz yükseleceğim. Ona göre ufak ufak alacağız. Tolga sen de o arka tüyün kalkmasını sağla. Tek tüyümüz var ama. Yükseliyorum.